Şu anda göremiyorum. Göremiyorum. Başkan! Bak buraya, bak buraya. Buraya bak.
Bu taraftarların gazını alamazsın. Sağlam transferler yapmalısın. Biz büyük bir takımız. Ben Tekirdağ'dan kalkıp geliyorum buraya. Bu maç için demiyorum. Kaybettiğimiz maçlar için. Biz aşkımızdan, armamızın sevdasından geliyoruz buraya. Taraftarın artık kulak ver sesine. Yeter. Hipodromla oralarda bahis oynama. Takıma sahip çık. Çıkmıyorsan da git.
Adalı tribünlere kulak ver Adalı. Duyuyorsunuz bütün tribünlerin sesi bütün Beşiktaş'ta yankılandı. Biz yensek de yenilsek de yönetimin gitmesini istiyoruz. Adalı bunu yapabilecek gerçekten kabiliyetinin olmadığını çok güzel gösterdi.
Yönetim giderse Beşiktaş düzelir mi?
Evet. Düzelmese bile bunu daha iyi yerlere getirecek daha iyi yöneticiler kesinlikle vardır. Daha iyi Beşiktaşlı yöneticiler kesinlikle vardır. Biz onları bekliyoruz. Buradan da Fikret Orman'a selamlar gönderiyoruz. İnşallah geri gelir.
Adalı. Daha önce söylemiştim. Bu tribünlerden rencide ederek gönderileceksin. Daha fazla naz yapmanın bir anlamı yok. Derhal Beşiktaş'ı terk ediyorsun. Bu taraftar artık bıktı kardeşim. Bak bütün tribünler istifa diye bağırıyor. Kalede Ersin, forvette Mustafa. Yıl olmuş iki bin otuz. Artık yeter. Bak üç transfer dönemi geçti. Bir tane topçu alamadın. O yüzden bak duyuyorsun taraftar ne diyor, gördün mü? Gerçek taraftar burada. Sosyal medya trolleri değil. Bak gerçek taraftar yönetim istifa diye bağırıyor. Lütfen bir an önce istifa ediyorsun. Teşekkür ediyorum.
Mısın Sıraç? Savaşır mısın? Beşiktaş için mücadele eder misin? Etmeye devam eder miyiz? Abraham seni çok sevdik. Orkun'u da biz almıştık ama bugün Orkun ikinci golünü attı. Sıraç sen de bir şey söyle, o da bir şey söylesin. Biz geriye çıkalım.
Abi bu, bu soğukta taraftar geliyor. Konya zor maçta şey yapıyorsun. Maç yapıyorsun. Yönetim hiç istifa vermiyor. İstifa et, etse rahat olacağız. Transfer de yok. Üç, üç transfer bize yetmiyor abi. Yönetim istifa.
Bu soğukta geliyoruz ama Beşiktaş hakkını vermiyor. Biz yine geleceğiz. Beşiktaş için geleceğiz hep buraya ama Beşiktaş hakkını verecek. Beşiktaş hakkını verecek.
Şu anda göremiyorum. Göremiyorum. Başkan! Bak buraya, bak buraya. Buraya bak. Bak transfer yapmadan, transfer yapmadan bu takımdan hiçbir şey olmaz. Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır. Biz Gökhan Sazdağı'nı, Rıdvan'ı görmek istemiyoruz. Beşiktaş taraftarı! Bir dakika, bir dakika. Beşiktaş taraftarı bu havada bu havaya rağmen geliyor. Bu oyunu hak etmiyoruz. Transferler nerede? Tek bir sesle hep beraber. Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Kriz yönetemiyorsun. Kulüp yönetemiyorsun. Transfer yönetemiyorsun.
Eylül'de bayrakları hazırlayın, sandıktan çıkartın diyorsun. Bir hafta önce basın toplantısı düzenliyorsun. Beşiktaş illa Avrupa'ya gider diyorsun. Ya koskoca Beşiktaş camiasının hedefi dördüncü olup ya da kupayı kazanıp. Ya biz kupayı mupayı falan geçtik. Biz kupayı da almasak, şampiyon da olmasak bak yerin yedi kat dibine de girsek bak bu taraftar bu tribüne gelir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sadece şuna üzülüyorum. Taraftarın taraftarla dalga geçmeyin, aklıyla oynamayın. üç hafta oldu. Senin rakiplerinle aran açılıyor. Bak transferin yok ve vizyonunu küçültüyorsun Beşiktaş'ın. Beşiktaş bin dokuz yüz üçte kurulmuş. Bak araştırsınlar, araştırmadılarsa renklerini nereden aldıklarına bir baksınlar. Bu siyah beyaz öyle havadan gelmedi. Bizim için fark etmez. İsterse Beşiktaş üçüncü lige düşsün. Biz yine buradayız. Biz armaya da sahip çıkarız, takıma da sahip çıkarız. Ama bu vizyonsuzlar bir an önce gitsin. Bunlar Beşiktaşlı, Beşiktaşlıysa adam gibi istifa etmesini de bilsinler.
Öncelikle kampa transferler yetiştirecek dendi. En az iki tane dendi. Kampa yetişen bir transfer olmadı. Ondan sonra dört transfer dediler. Adam gidiyor gelen yok. Adam gidiyor gelen yok. Kardeşim bu işi beceremiyorsanız gidin. Bizi de oyalamayın. Fikret Başkan, Hüseyin Yücel orada herkes bekliyor zaten. Sergen Hoca burada bu kadroya debeleniyor. Kimse kusura bakmasın da bu, bu saatte hala içeride yönetim istifa diye bağırıyorlar. Kenarlara kenarlara koridor dizmişler ki taraftar birleşip protesto etmesin diye. Bu takımın sahibi taraftardır. Serdar Başkan güle güle.
Bugün yani sahada da güzel mücadele etti. Ama her şeyden önce bugün tribün kapalısı, açığı, güney altı, güney üstü, kuzey altı, kuzey üstü hiç fark etmez. Taraftarımız, kız kardeşlerimize, annelerimize, babalarımıza, abilerimize, kardeşlerimize mükemmeldi. Herkesin eline yüreğine sağlık. Şu konuya değinmek istiyorum. Ya her taraftan yönetim istifa, yönetim istifa. Bu adam ata basıyor paraları. Biri gelir dairelere basar. Değişen bir şey olmayacak. Beşiktaş hiçbir zaman kupaların, şampiyonluğun takımı olmadı. Transferin takımı olmadı. Ben burada Mario Gomez'i de izledim. Burada izliyorum Rashica'yı da. Değişen bir şey olmuyor. Biz bugün al işte abla görüyorsun yönetim istifa. Nereye kadar? Biz bugün bu yıl el ele olacağız. Seneye daha iyi takım kuracağız. Ben güveniyorum. Yani buraya Galatasaray da gelecek, Fenerbahçe de gelecek. Biz onlara karşı yönetim istifa dersek hiç şansımız yok. Beş yer gideriz. Kendi evimizde beş yeriz. Biz takım olarak, taraftar olarak birbirimize sahip çıkmamız lazım. Yönetim istifayı cebimize koyup takıma sahip çıkmamız lazım. En büyük Beşiktaş, tek baki Beşiktaş.
Bakın bu insanlar burada ekmeğin peşindeler. Burada hepimizin dırdını çekip bize röportaj yapıyorlar. Burada kadına kalkan ellerin kırılmasını istiyorum. Burada T V'ye sesleniyorum. Taraftara sesleniyorum. Buradan diyor doğru kolları olan yine söylüyorum. Burada T V'ye sesleniyorum. Gereken ceza verilsin. Bakın bu insanlar burada evlerine bu yağmurda bizi çilemizi çekiyorlarsa bu insanlara dokunmazlık verilmeli.
Abi.
Maçta yenildim bizi ilgilendirmiyor. Ama sen bu kadınla bayanlara el kaldıramazsın.
Abi bir şey diyeceğim. Serdal mı daha büyük şey onlar mı?
Ya bir şey Serdal'ı öpüp başıma koyarım, açık konuşuyorum bunlar varsa.
O kadar değil dayı, öyle deme ya.
Hayır hayır.
Diyorlar ki dört senedir şampiyon olamıyoruz. Ulan biz iki bin yirmi birde de zaten bir averajla şampiyon olduk. Doğru değil mi babam?
Şampiyon olduk yani açıkçası. Biz yedi senedir bizden bir bok olmuyor. Quaresma gitti geleli hep aynı bok. Gözümün nuru uzakta kaldın. Vallahi o zaman da Sergen Quaresma'yı gönderdi. Sergen geldi Rafa'yı gönderdi. Baba ne yapacaksın? En sonunda bizi göndereceksin galiba ya. Bir biz kaldık burada.
Beşik, Beşiktaş'ın sahibi taraftardır. Beşiktaş taraftardan başka büyük de yoktur.
Kesinlikle.
Adalı gelip geçici. Buraya bir sürü başkan gelecek. Geçecek.
Adalı gidecek baba, çaresi yok onun.
Bizim tek diyeceğimiz bir şey var. Yönetim istifa!
Bravo. Öncelikle Serdar Adalı'nın istifa etmesini istiyorum. Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır. Ee, Beşiktaş taraftarları her zaman iyi günde, kötü günde. Hava iyi olsun, iyi havanın e, iyi olması, kötü olması önemli değil. Biz her türlü destek için geliyoruz. Transferleri yapacağımıza e, yapacağına söz verdi ama ya, yapamadı. İki tane var ama yetmiyor. Giden oyuncular var. Takımda eksiklikler var. Ee, artık bizleri üzmeye hakkı yok. Serdal Adalı istifa. Lütfen istifa edin yani. Yeter.
Bu şekilde hiçbir şekilde bir yere gitmeyiz. Bu transferler yapılmadığı sürece bu takımın oyun oynamasını beklemeyin. Bu şekilde olmaz. Bir an önce bütün transferleri yapın artık. Yoksa taraftar çıldıracak ve delirecek. Yeter artık, yeter. Yeter.
Transfer yapacağız, edeceğiz diye konuştu Serdal Başkan. Ama yaptığı transfer beş dakika oynadı. Oynamadı bile. Beni de transfer etsin, ben beş dakika oynayayım yani. Bu kadar basit olacaksa. Yani ben bir şey söylemek istiyorum. Yaptığı transfer transfer değil yani.
Serdal Adalı ilk geldi dedi ki rakipler ne alırsa biz de aynı kalitede alacağız dedi. Gördük aldığı kalitede oyuncuları. Ne düzgün transfer yapar ne kasaya gelen paraları çarçur ediyor her yere. Saçma sapan adamlar alıyor. Yönetim istifa olan.
İlk olarak yönetimi istifaya davet ediyorum, bu bir. İkincisi Mustafa Erhan takımdan gönderilmeli. İki. Takımdan kesinlikle gönderilmeli iki. Bir daha izlemek istemiyorum onu. Üçüncüsü Sergen Yalçın'a güvenimiz sonsuz. Ama hocam gözünü seveyim be. Hocam gözünü seveyim hocam ya.
Takım Konya dediğimiz takım on dördüncü bu ligde. Takımı rezil rüsva ettiğimiz en yakın tarihte seçim istiyoruz. Fikret Orman'ı istiyoruz. Fikret Orman'ı. sekiz kilometre yoldan geldim. Tokat'tan geldim sırf maç izlemek için. Bu taraftar Beşiktaş'ın her zaman yanında. Hocamıza güveniyoruz. Yönetim istifa! İstifa!
Beşiktaş yönetiminin eleştirileceği yer stadyum değildir, kongredir. Takımımız aleyhine bu şekilde maç boyu sloganlar atılmasını kesinlikle yanlış buldum. Kalecimiz Ersin Destanoğlu'na her top geldiğinde yuvalayan taraftarları ben daha nitelikli olmaya, daha etkin olmaya çağırıyorum. Bu Beşiktaşlılık olamaz.
İyi akşamlar. Biz her hafta burada deplasmana geliyoruz. Gördüğünüz gibi saat on bir. Donuyoruz her hafta ama hiçbir karşılığını alamıyoruz. Yönetim istifa diye bağırmak istiyorum. Yönetim istifa olsun artık. Bir şey yapalım artık, düzelsin.
Buradan çok iyi akşamlar diliyorum. Ben yirmi beş yıldır e, bu tribünde eski haliyle de maç seyretmiş bir insanım. Liverpool galibiyetim var benim burada. Yani buradan Sergen Yalçın hocamıza güveniyoruz. Takımımıza yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz. Destek vermek için buradayız. Yönetimden transfer istiyoruz. Bu kadar.
Dediler, oyuncu gelmiyor, transfer olmuyor. Herkes diyor ki Beşiktaş sahibi biziz falan filan. Beşiktaş sahibi taraftar, bugün de biz gösterdik. Goodfellas büyük taştır altında kalırsın Serdal.
Şimdi maç hakkında maçtan önce şuna geliyoruz biz. Ee, Ankara'dan bir otobüs dolusu taraftar olarak ben onların başında bir lider olarak buraya geldim. Ee, ne izledik? Hiçbir şey izlemedik her zamanki gibi.
Eski Beşiktaş istiyoruz.
Eski, biz eski Beşiktaş'ı istiyoruz.
Eski Beşiktaş geri gelsin.
Kemik sesi istiyoruz. Beşiktaş mücadele etsin, arkasındayız. Yönetim de vaat vermesin. U on dokuzda çıkacağız. Ee, seneye taraftar, e, seneye çok güzel transferler yapacağız dese biz yine yönetimin de arkasındayız.
Benim beklentim şu.
Ama yönetim bize vaat verip tutmadığı için şu an şu anki duyduğumuz bütün protestolar onun yüzündendir, tamam mı?
Aynen.
Biz arma peşindeyiz. Her zaman da bu yağmurda, çamurda arma peşinde koşacağız.
Beşiktaş'ız. Bizim amacımız takım oynasın.
Tek gerçek Beşiktaş'tır.
Biz tribünde eğlenelim, evimize gidelim.
Diğer maçlara göre birazcık daha iyi bir Beşiktaş vardı. Yani daha iyiydik bugün. Orkun'un da yani performansı arttı. Hem gol katkısı olarak. Yeni gelen oyuncumuza hemen kırmızı çıkardılar. Bu hakemler niye bize böyle yapıyor bilmiyorum. Ya birazcık daha kaliteli transferler bekliyoruz başkandan yine de. Böyle kazanmaya devam edeceğiz. Daha iyi olacağız inşallah.
on dört ay oldu. on dört ayda gelen transfer ve giden transferler ortada. Sen sezon ortasına forvet gönderip yerine forvet almıyorsun. Mert'i gönderiyorsun, kaleci almıyorsun. Bu yönetim başarısızlığıdır. Serdar'dan yapması gereken bugün tribünlere kulak verip istifa etmesi gerekiyor. Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak bugün tribünlere gelmiyorum. Neden? Yönetimden dolayı. Verilen sözler ortada. Transfer nerede? Yok. Sezon ortasında transfer yapacağın sözünü veriyorsun. Sözünde durmuyorsun. Sergen ve Adalı bugün istifa edip ikisi beraber Sergen Candaş'la yorumcuyla devam etsin. Adalı da gitsin az çok elini başkanlığa devam etsin. Bu kadar. Beşiktaş'ta yönetici bitmez. Elbet birisi gelir. Burası Beşiktaş.
Burada otuz beş bin kişi geldik. Yağmur çamur demedik. Yani artık Beşiktaş taraftarı hak ettiğini almak istiyor. Ee, gelmeden önce dediler ki işte Bankalar Birliği'nden çıkacağız. Çıkmayan tek kulüp Beşiktaş kaldı. Kadro e, üç transfer dönemi lazım dediler. Şimdi sağ bekte e, Gökhan var. Sol bekte Rıdvan var. Kalede Ersin var. İleride Mustafa var abi. Yani Cengiz Sergen'in kazığı Beşiktaş'a. Yani biz artık hak ettiğimizi almak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Yıl içi, yıl için yirmi altı. Kalede Ersin var. Forvet'te Mustafa Ekim'in oğlu var. Ya bu nasıl bir rezillik ya? Fenerbahçe, Galatasaray nelerle uğraşıyor, biz nelerle uğraşıyoruz. Geçtim onu.
Taraftar da zayıf kalmış ya. Adalı'ya proses çekiyorlar. Ne alakası var ya? Bu taraftar şu, cılız kaldı ya. Hükmete taraftar da bitmiş yani. Çarşısı, osu busu bitmiş yani taraftarda. Bir lafımda Serkan Leçber'e. Ya sen kimsin? Zeytinburnu'na gelmişsin. Sen buraya C E O olacaksın ya. Sen kimsin Serde, Serke, Serkan Leçber? Aman abi git buradan.
Abla ben yönetimin arkasındayım. Doğru yolda olduğumuza inanıyorum. Kim gelirse gelsin bir yılda hiçbir şey düzeltemez. Bizim sabretmemiz lazım. Bugün de oyun güzeldi. Set oyunu oynuyoruz. Hücum futbol oynuyoruz. İlla ki hatalar olacak. Bence doğru yoldayız.
Başkan bu kadar vizyonsuz olamaz. Başkan gidip açıklama yapamaz. Beşiktaş kupanın favorisi Beşiktaş'tır. Bir kere vizyonlu adam dediğin sadece kupayı değil, Beşiktaş oynadığı bütün kulvarlarda Beşiktaş zaten kupayı hak eden, kupaya aday olan bir takımdır. Beşiktaş'ın başkanı böyle bir açıklama yapamaz. Bu takıma acil transfer lazım. Fener gidiyor orada Lookman'ı alıyor, bir şeyler yapıyor. Bu takıma çok büyük transferler lazım. Sen hala forvette Mustafa ile oynuyorsan bu takım kupa falan kazanamaz. Yönetim istifa!